Merhaba dostlar. Bugün piyasalarda yaşanan gelişmelere birlikte göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri borsalarında Japonya ve Güney Kore'ye yönelik beklenmedik yeni gümrük tarifeleri açıklanmasının ardından ciddi bir değer kaybı yaşandı. Dow Jones endeksi dört yüz puandan fazla düşerken S and P beş yüz ve Nasdaq endeksleri de benzer şekilde geriledi. Yatırımcılar ticaret savaşlarının yeniden alevleneceği endişesiyle daha temkinli ve dikkatli hareket ediyor. Bu da risk iştahının önemli ölçüde azaldığını gösteriyor. Asya piyasalarında ise Amerika'nın bu yeni tarifeleri ve Çin'in muhtemel karşı tedbirleri yatırımcılar üzerinde baskı yaratmaya devam ediyor. Özellikle teknoloji sektörü hisseleri küresel tedarik zincirindeki endişelerle zayıf performans sergiliyor. Amerikan doları Japon yeni karşısında güçlü bir konumda ve yüz kırk altı seviyesinin üzerine çıktı. Bu hareket yatırımcıların Amerika Birleşik Devletleri'nin ticaret politikalarına verdiği tepkilerle paralellik gösteriyor. Euro dolar paritesi ise bu ortamda dalgalı seyrediyor. Avrupa'daki ekonomik büyüme kaygıları ve A B D tarifeleri belirsizliği parite üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Türkiye'de Türk lirası Amerikan doları karşısında otuz dokuz nokta doksan dokuz seviyesinde işlem görmekte. İç ekonomik göstergeler ve politika belirsizlikleri Türk lirası üzerinde baskı yaratmaya devam ediyor. Döviz piyasasındaki volatilite yüksek, bu nedenle yatırımcıların dikkatli olması gerekiyor. Altın ve diğer değerli metaller. Altın fiyatları küresel ekonomik belirsizliklerin artmasıyla birlikte dalgalı bir seyir izliyor. Spot altın fiyatı şu anda üç bin üç yüz otuz dolar civarında seyrediyor. Yatırımcılar güvenli liman taleplerini artırırken aynı zamanda Amerikan dolarının güçlenmesi altın fiyatları üzerinde baskı oluşturuyor. Gümüş fiyatları ise benzer bir hareketlilik gösteriyor. Hindistan'daki talep artışı gümüşe destek sağlarken küresel ekonomik riskler fiyatları sınırlıyor. Enerji piyasaları petrol fiyatları, OPEC artı ülkelerinin üretim artırma kararı ve bölgesel jeopolitik risklerin etkisiyle dalgalanıyor. Brent petrol varil fiyatı şu anda yetmiş altı dolar kırk sekiz sent civarında seyrediyor. Kızıldeniz'deki gerilimler ve Amerika'nın ticaret tarifeleri arz ve talep dengesinde belirsizlikler yaratıyor. Soner Kaya'dan yatırım tavsiyelerine gelecek olursak bu karmaşık ortamda risk yönetimi en kritik unsurdur. Ticaret savaşları ve makroekonomik belirsizlikler piyasaların yönünü aniden değiştirebilir. Portföy çeşitlendirmesi yapmak, pozisyon büyüklüklerini makul seviyelerde tutmak ve teknik destek ile direnç noktalarına dikkat etmek önemli. Döviz piyasasında Türk lirasının kırılganlığı dış borç ve cari açık verileriyle yakından ilişkilidir. Yatırımcılar döviz pozisyonlarını risklere göre özenle yönetmelidir. Altın ve enerji gibi emtialar kısa vadeli dalgalanmalara açık olmakla birlikte uzun vadede portföylerde yer alabilir. Bugün piyasalarda ana gündem Amerika'nın yeni tarifeleri ve küresel ekonomik belirsizlikler. Yatırımcıların aceleci ve duygusal kararlar vermekten kaçınmaları, disiplinli ve planlı hareket etmeleri büyük önem taşıyor. birinci Ağustos'ta yürürlüğe girecek tarifeler öncesinde volatilite artabilir, temkinli olmakta fayda var.
Evet değerli yatırımcı dostlarım, eğer bu analiz faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatta abone olursanız çok sevinirim. Piyasalarda sermaye bulamayan o kadar çok iyi trader var ki belki onlara ulaşamama yardımcı olursunuz. Ayrıca böylece son gelişmelerden de anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kazanç ve huzur dolu günler dilerim.